Eskiden Concorde uçakları vardı. Hiç duydun mu daha önce? Böyle tipleri de çok havalıydı. Bugünkü günümüzdeki uçaklardan daha keskin hatları olan farklı uçaklardı bunlar ve belki on on bir saatlik bir uçuşu beş altı saate kadar, neredeyse yarıya kadar indirebiliyorlardı. Yani bu ne demek? Çok hızlı uçabiliyorlardı. Ama zaman içerisinde bu uçakların güvenli olmadığı fark edildi. Ama buna yatırım yapan şirket hatasından geri dönmek istemedi. Çünkü o kadar emek var, o kadar para harcanmış ve aslında başarısızlıklarıyla, hatalarıyla yüzleşmek istemediler. Ve bir şekilde bunu oldurmaya çalıştılar ve oldurmaya çalıştıkça da e, projenin çok daha sıkıntılı olduğu anlaşıldı. Ve bu e, yaşantıdan sonra, bundan sonra bu literatüre Concorde yanılgısı olarak geçti. Aslında bizler de hayatımızda bazen bu yanılgıya sebep olabiliyoruz. Mesela diyelim ki iş hayatında da olabilir. Bu bir yatırımımız var ve onun çalışmayacağı belli ama ne yapıyoruz? Zararın neresinden dönülse kârdır anlayışını güdemiyoruz. Ya da e, bir arkadaşlığımız var, oraya bir yatırım yapmışız. Aslında yürümüyor, oradan zarar görüyoruz. Ne yapıyoruz? Bir türlü oradan vazgeçemiyoruz. Bu özel hayatımızla da ilgili olabilir. Bir ilişki içerisindeyiz ve ne yapıyoruz? Aslında her şey çok kötü gidiyor ama diyoruz ki ben bu insana yıllarımı verdim. Ben yıllarımı verdim, feda ettim ve e, o zamanı bir kayıp zaman gibi görüp oradan geri adım atmak istemiyoruz. E, sanki o geçirilen zaman çöpe gidecekmiş gibi, orada biz hiç iyi bir şeyler deneyimlemedik ya da bir şeyler öğrenmedik gibi. Yani aslında bir nevi kendi gerçekliğimizi, gerçeğimizi reddediyoruz. Ve biz de bu hatayı bu şekilde kapılabiliyoruz. Bunu yaparken şunu fark etmek çok önemli. Zararın neresinden dönersem kârdır. Aslında bu ne anlamda? Geleceği de kurtarmak. Yani anı ve geleceği de kurtarmak için kendine bir öz şefkat göstererek hata yapılabileceğinin, deneyimin çok önemli olduğunun, herkesin başına gelebileceğinin bunun belki de fark ederek buna bir son vermek.